Arkamdaki arabayı görüyor musun? İşte bu ve daha fazlası bu videoda, çünkü ev eşyalarına bakacağız ve güncellenen modlar da var. Bundan önce bana yardım etmek istersen ve gerçekten modlarımı beğeniyorsan kanalıma abone olmayı ve 200'den fazla beğeni rekoruna bu sefer ulaşmayı deneyebiliriz. Ve bildirimi açarsan da abone olmanın yanında yeni modları takip edersin. Benden bir öneri. O zaman videoyu beğendiysen arkamdaki arabadan ve diğer her şeyden sana bahsedeceğim. Unutmadan bu modu da benden Ömer istedi. Ona da buradan teşekkür etmek isteyip detaylarına geçeceğim. Şimdi bu videoyu zaten sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Hem de zaten inşaat menüsünde de gördüğünüz gibi hepsi var. Ama tümüne ulaşmak için de hepsi menüsünü deneyebilirsiniz en aşağı kısımda. Evimizde bunları kullanacağız. Zaten bu modun asıl amacı biraz daha basit eşyalar eklemek. Mesela uzun lamba olarak adlandıran bir eşyayı koydum. Gördüğün gibi bloğun üzerine geldiğimde bir parlama oluşuyor. Yani bu ne demek? Bu moddaki eşyalar canlı yerine geçmiyor. Bunun avantajıysa eğer siz bir bloğun üstüne eşya koymaya çalıştığınızda belli olur. Bu da bir bloğun üstüne eşya koyabileceğini gösterir. Işıklandırma demişken şu anda sağ tarafta ilgili videolardan bir tane oynatma listesi bıraktım. Hemen istersen bakabilirsin. Bu videodan sonra tabii ki bu videoyu izlemeyi unutma. Zaten cihazı biraz daha normal olanlar ve fazla eşya istemeyenler için bu modu gösteriyorum. İçerisinde basit bloklar, basit dekorasyon blokları da içerisinde dahil. Zaten şu anda bunları ekranımda da görebilirsiniz. Mesela yaşam odası için, yani oturma odası için kullanabileceğim bir tane araçlardan biri de lamba türlerinden olan farklı bir tavan lambası. Bunu da yine kullanabiliriz. Tabii ki de gerçekten ışık verdiği için. Bunun için de tabii ki bir tane abajur lambanız da var. Bunun üzerine koyup kullanabiliriz. Zaten az önce bahsettiğimiz avantaj. Gerçekten aydınlatması konusunda yalan söylemiyordum. Şu anda akşam yaptım saatimi. Bu sürümde kullanılmasa bile bence görüntü açısından mükemmel gözüken bir araba. Böyle bir garaj yaparsınız ve içerisine eklersiniz. 200'den fazla beğeni rekorunu bu sefer kıracağız. O zaman beni takip et. Çünkü daha modlar bitmedi. Diğer moddayız. Tabii ki bunun için bana destek olduysan ve abone olduysan da senin için buraya 300'den fazla mod da bırakıyorum. Hemen tıkla istersen. Zaten bu mod daha önce çok iyi bir moddu. Bu güncellemesiyle beraber daha fazla eşyaya artık sahipsin. Burası daha kolay. Çünkü tek yapmak gereken burada sohbet menüsünde almak için isterseniz /give ve p boşluk bırakıp tekrar F yazdığında artık burada tüm eşyaların komutlarını görebilirsin. Tabii ki fazla komut var. Bunun için bir tane taş kesici ve içerine girdikten sonra da burada bir kile ihtiyacın olacak. Ve kili buraya koyduğunda buradan bir kutu seçmen gerekecek ve bu kutularda da tabii ki eşyalar var. Üzerine geldiğimizde zaten bunların ismini görebiliriz. Yani tıkladığımızda kutuları açmadan da alabiliriz tabii ki. Gördüğün gibi tüm eşyalar zaten burada. Elime ne gelirse ondan alacağım. Mesela diyelim buradan hadi bunu aldık. İşte diğer moda göre, yani daha önce gösterdiğim moda göre bunun avantajı oturulabilir ve kullanılabilir olması çoğu eşyanın aslında. Mesela ben buna tıklayıp oturabilirim veya kalkmak istersem zıplarım veya da eğilirim ve dışarıdan da böyle görünürüm. Çok güzel. Ve bunu sadece tekil koltukta değil, yani tekil koltukta bir kişi oturabilirken daha fazla kişiye sahip olan bir koltukta beraber bile oturabilirsin. Poster kullan. Belki posterleri seviyorsundur. Bu arada posterleri seviyor musun? Bunları da yorumlarda tabii ki yaz. İşte böyle süslenebilecek birçok farklı şeye sahip olan posterler. Aslında bunlar. Bakalım başka ne var? Mesela burada kullanabileceğimiz bir peynir var. Yani yemek kategorisinde. Yine bunları da tabii ki Süsleme için veya yiyormuş gibi roleplay yapabiliriz. Ve daha iyi modların gelebilmesi için de bana destek olmak istersen abone olabilir ve bildirimleri açabilir. Modları takip edersin ve ayrıca 200'den fazla beğeni rekorunu bu sefer kırabilmemiz için bana yardım etmen gerekiyor. Sana güveniyorum. Mesela bu bir kafe masası gibi gözüküyor. Çok güzel bir tasarım. Bunun yanına böyle sandalyeler de koyup ve en iyi yanında tabii ki bu masanın hepsinin birleşebilmesi. Ben hemen yanına bir tane daha koydum. Mesela upuzun bir masa yapabilirim bu sayede. Mesela gerçek bir tuvalet görünümü. Böyle koyduğumuzda bunu kullanabiliriz. İşte böyle tuvaletimizi falan yapabiliriz. Bu arada ben buna peynir demişim de bu satrançmış ya. Cheese diye görünce cheese zannettim. Yani peynir zannettim. Saçmalamış olmamdan. Neyse böyle bir satranç da oynayabiliyorsunuz. Çok güzel bence. Bu da gayet güzel gözüküyor. Birbirinizi yiyebilirsiniz orada. Aa bakın duvara bağlı olan bir sandık bile var. Gerçekten bu benim çok hoşuma gitti. Şöyle de göstereyim. Ağacın içine girdi kendisi tabii ki. Mesela bakın bir hediye kutusunun farklı bir rengi daha var. Yani bunların eşyaların her kategorisinde neredeyse çoğunda farklı renkler görebiliriz. Bunlardan birkaç tanesi bütün bir koltuk yapabiliriz ve daha da uzatabiliriz. L koltuk gibi. Ya da banyoda kullanabileceğimiz, az önce tuvaleti gösterdim ya. Bunun yanında tam olarak böyle eli kurulamak için de işini bitiren de onu kullanabilir. Ya da tekil olarak sadece bir sandık böyle koyabiliriz. Küçük bir sandık. Bu da hoş oyuncaklardan birkaç tanesi gibi gözüküyor. Her zaman neden birkaç tanesi diyorum? Çünkü her türden zaten bir iki tane üç tane sunuluyor. Böyle dekoratif anlamda kullanabilmek için güzel bence. Ya da bir kesme tahtası, bu da çok hoş gözüküyor ve bunları masanın üstüne de zaten koyabildiğiniz için. O zaman biraz mutfaktan bahsedelim. Madem o kadar mutfak eşyası gösterdiysek, bunlardan bir tanesi de dolaplı eşyamız ve tabii ki bunu şu anda açamıyoruz. Sen de 10 üzerinden puanlarını ver bu gösterdiğim eşyalara. Sadece ev eşyası değil, çünkü bunların aralarında bazı bloklar da var. Mesela buradaki bir tuğla türünden istediğin gibi koy ve onlarla evini dekore edebilirsin tabii ki. Minecraft'taki normal bloklar gibi zaten çalışıyor. 1.20'de daha fazlası eklendi ve bu da tabii ki yardımcı olacaktır bize. Ya da bir televizyon ya da modern bir masa. Yani televizyon yapmak istiyorsanız böyle koymak için de masalar da var. Garaj kapısının kontrolcüsü. Bence ne işimize yarayacak garaj kapısı olmadan ama neyse, sadece böyle bir görüntü. Rafı koyabiliriz. Bu da gerçekten güzel gözüküyor. Böyle birden fazla da ekleyip büyütebilirim mesela. Mutfak lavabosu, yani burada ellerimizi yıkayabiliriz. Zaten Minecraft'taki halılardan sıkılmıştık. İşte artık bunları kullanabiliriz. Ya da birden fazla da eklenebilir. Böyle güzel bir dekorasyon ama tabii ki iç içe geçmemesine dikkat edin. Umarım bu çöp kutusu çalışıyordur. Diğer modlarda çoğunlukla çalıştığını fark etmiştik. Bakalım bir deneyelim isterseniz. Acaba gerçekten çöp attığımızda bunun içine gidecek mi? Bundan önce videoyu beğendin mi? Bunu bir kontrol et. Teşekkür ederim. O zaman ne atalım? Mesela böyle bir sandık eşyası atalım. Hadi diyelim ben bu satrancı atacağım diyelim şöyle. Sanırım almıyor. Evet. Ben atabileceğini düşünmüştüm ama sadece görüntü amaçlı. Tabii ki içerisinde de böyle kağıtlar var. Yine hoş gözüküyor bence. İşte az önce bahsettiğim bir tuval. Mesela böyle koyabiliriz ve bomboş bir kağıt gözükebilir. Bakın inek bile beğendi çünkü. Pek takmadı ama neyse. Mesela oda masası diye bir eşya daha gördüm. Hemen buna da beraber bakalım isterseniz. Bunun da tasarımı diğer masalara göre biraz daha şık olduğu için bence daha iyi. Altında da sanırım kitaplar var. Böyle güzel bir ambiyans olur yani. Şimdi zaten bu eşyaların hepsinde herhangi bir kazmayla veya elinizle kırdığınızda zaten geri gelecek. Yani bu konuda da bir sıkıntımız yok.
Bir de elimize gelmiyormuş. Bunu bana denediğinizde yazarsanız gerçekten yorumlarda sevinirim. Bir de böyle bir eşya buldum ve ekipman yerine geçiyor. Artı bir saldırı hasarı var. Şu anda bunun ne olduğunu anlayamadım. Ya da bir kahve bardağı kullanılabilir. Masaya koyup böyle bomboş bir bardak sergileyebiliriz. Elime almayı unutmuşum, hala kupa diyorum. Zaten bunu kup yazarak da bulabiliriz. Yani bu arada arama kısmı da zaten çalışıyor. Bu arada ilgili kategoriye götürdüğünü hemen burada belirtelim. Zaten hemen başında living room diye adlandırılıyorlar. Mesela yaşam odası istersen buraya yazarım veya tuvalet istersem tuvalet yazarım. Ve videoyu beğendiğini ve abone olduğunu umuyorum. Çünkü bence beğendim, buraya kadar izlediysen bana da bu desteğini göstermek istersen abone olman ve bildirim açman ve tabii ki de 200'den fazla beğeni rekoru içinde destek olman yeter. Tek bir tuş sadece. Ve sen eğer buraya kadar izlediysen de gerçekten de yoruma şu anda bir tuval yazabilirsin. İşte bunu yumurtalarda bulabiliyorsunuz ve ekipmanla birlikte böyle yere koyduğunuzda da garip bir eşyaya benziyor. Ve ismi de biraz garip. Bunu böyle koyduğumuzda ve herhangi bir kılıçla veya diğer eşyalarla yok ettiğimizde hiçbir şey vermiyor. Bunu anlamlandıramadım. Eğer siz bir mekaniğin olduğunu düşünüyorsanız bunu deneyip yorumlarda beni bilgilendirebilirsiniz. Ben de zaten yorumlarınızı okuyacağımı söylemiştim. O yüzden yine söylüyorum. Hem bu mod hakkında ve diğer tüm düşüncelerin hakkında yorum yazmaktan çekinme kesinlikle. Umarım bugünkü gösterdiğim modu hem Ömer hem de siz de beğenmişsinizdir. Bunları yorumlarda zaten düşüncelerinizi, ayrıca tüm eşya puanlamalarınızı yorumlarda yazabilir veya en çok beğendiğiniz eşya neyse onu da yorumlarda belirtebilirsiniz veya beğenmediğiniz tüm özellikleri de yorumlarda bekliyorum. Ek olarak desteğini göstermek istersen de zaten abone olman ve bildirim açman ve tabii ki de beğeni atman yeterli olacaktır. 200'den fazla beğeni rekoru için. Zaten ilgili modları bırakmıştım. O zaman diğer modda ben tekrar burada olacağım ama sen de burada ol.